Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Burak. Biliyorsunuz Akın kankam bana kerkiniyordu Facebook'tan. V S gel parasına falan filan cartürk bir şeyler anlatıyordu. Ayrıyetten sanki V S ben gelmiyormuşum gibi böyle şizofrenik salak salak şeyler paylaşıyordu. Bunlara bile bile cevap vermedim. Bu zaten gerizekalı olduğu için cevap atsam da bir şey değişmiyor. Neyse ayın sekizi yani dün, şu buradan tarihe de bakabilirsiniz. Buna V S gelmesi için verdiğim son gündü. Ama arkadaş son beş gündür ya da altı gündür mesajlarımı görüp Facebook'ta herkesle kavga edip bana cevap vermemektedir. Yani kısaca V S gelmemektedir. E, Akın kankam, madem V S atmayacaktın, atma niyetin yok, niye bana kerkiniyorsun, sen salak mısın ya? Şimdi otur izle amına koyayım videonu gerizekalı.
Ya oğlum bir yatırmadın ya kanka, o ses ne öyle?
Yine senin oğlan eşek gibi anırıyor kanka.
Vay ya, ben de deprem falan oluyor sandım ha. Hani benim iki bin ondaki halim gibi değil mi? Özeniyor da bize. Biz öyle anırmıyorduk ya. Güzel bağırıyorduk yani. Bağırmanın da bir şekli var. Boş ver kanka ya. Disme atmış yine.
Boş ver, salla gitsin be.
Ne olacak? Babalarını özeniyorlar oğlum. Sen benim oğlumsun ya. Dur o zaman size bir güzellik edeyim hadi. Madem uykudan uyandım bekle. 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 Al bir de buradan dinle üvey evladım. Ne kadar inkar etsen de sen benim oğlumsun. iki bin ondaki tarzıma özeniyorsun Kazım. Size ne lazım? Asi Style'la gönüllerde zirve. Öyle sayfa kasmayla olmaz bu işler. Bu böyle biline. Ne başkanı ne askeri lan, burayı alay mı zannettin? Burası Gaziantep. Hadi bas. Selamun aleyküm hayırlı işler. Yine dis bekliyor enayi piçler. Hepinizin amına korum lan yavşak. Burada babam var sikerim şak şak. Lay lay lonmuş bir de boş insan. Üvey evlatlarım hepiniz çakma. Sağda solda topla sözlerimizi. Zirve benim diye yuttur herkesi. Destur dile köpek haddini aşma, yoksa takarlar boynuna tasma. Kayseri o kadar düşmedi yavşak. Elini başını sikerim lan lak lak. Kayseri'deki kitle sende var mı? Beni seviyorlar lan bu da cabası. Sen benim oğlumsun hem de üvey, ben gönüllerde zirveyim evlat. Bana sanki bir şeyler hatırlatıyorsun, oğlan babaya çeker derler ya. Özen evladım hep babana özen, kendini kandır, bu benim zirvem. Eşek gibi bağırıyorsun ancak kendini askerde sanan yavşak. Ben şizofrenim, sen de bir başkan, gel de benimkine şöyle bir yaylan. Benim de sayfalarım var bir bak, bizde yok da öyle sayfa kasmak. beş bin beğeniye elli paylaşım, bizim arabada yok geri vites canım. Eskişehir bana kardeşten öte, öpmesin elimizi baş tacı yine. Ne kadar yüzsüz bir yavşaksın, bağrıma basmam nasıl evlatsın. Babana layık ol sadece dinle, tükürmeden sikerim seni böyle. Ben sustukça sandı korkuyor, Senin kasırgana sikim de gülüyor. Benden düştün de beni beğenme, manasını fazla sen düşünme. Senin amına korum hem de evinde, Eskişehir kazan sen de çömçe. Ayarkeş öyle ötme seni sikerim, sonra da İstanbul'a mum dikerim. Benden bu kadar, hadi size bay bay, al bu da benden hepinize lay lay. Aslında bu kadar zahmete girmezdim, değmezsiniz ama yine de söyleyeyim, hepinizin amına koyayım özenti yavşaklar. Hepiniz bana özeniyorsunuz lan. Bana özenmeyen rapçi tanımıyorum. Alayınızın amına koyayım. Hepinize tek yeterim. Kim olursa olsun hiç sikimde değil. Lan bizim zamanımızda beş yüz binlik bir sayfamız vardı. on iki bin beğeniye on beş bin paylaşım geliyordu. Size bakıyorum beş bin beğeniye elli paylaşım. Sayfa kasma sizde. Hile beğendirme sizde. Konserlerinize bakıyorum yok bir kitle. Neyse boş ver. Hayalkeş, seni de öyle bir sikerim. Sonra da İstanbul'a mum diye dikerim. Urfa konserini hatırla yavşak. Benim şarkılarıma hayranlarım eşlik ederken sen köşenden izliyordun gizlice. Neyse ya, gerçekleri söylemeyelim, adamlık bizde kalsın. Sero musun, Sero teyzemsin, başkan mısın, asker misin? Her neysen yavşak, rütbeni bil seni sikerim. Ee, oh.